Bugün masamızda e, on altıncı yüzyıldan kalma devasa bir eser var. Montaigne'in Denemeleri.
Devasa ama bir o kadar da kişisel, değil mi?
Kesinlikle. Ve merkezdeki soru da bu aslında. dört yüz elli yıl önce Fransa'daki şatosuna çekilip neredeyse sadece kendisi hakkında yazan bir adamın bugün bize, yani size ne söyleyebilir ki?
Söyleyeceği çok şey var çünkü Montaigne'in yaptığı şey o dönem için e, inanılmaz devrimsel bir şey aslında.
Nasıl yani, devrimsel derken?
Düşünün, o güne kadar kimse kendini bu kadar çıplak, bu kadar dürüst bir şekilde ortaya koymamıştı. Yani bütün çelişkileriyle, zaaflarıyla, o anlık düşünceleriyle.
Evet, André Gide'nin o meşhur sözü aklıma geliyor. Maskeyi kaldıran ilk kişi diyor onun için.
Tam olarak o. Herkes ideallerden, tanrılardan falan bahsederken o tanıdığı tek gerçeğe odaklandı. Kendisine.
Beni de en çok şaşırtan şeylerden biri kitabın daha en başındaki o okuyucuya seslenişi oldu. Sanki dört yüz elli yıl öncesinden bize göz kırpıyor ve hazır olun diyor. Bu bildiğiniz kitaplardan değil.
Evet, ne diyordu orada? Okuyucu bu kitapta yalan dolan yok.
Kitabımın özü benim. Bu yani günümüzün o otantik ol takıntısını düşününce inanılmaz modern bir başlangıç.
Kesinlikle. O dönemde insanlar kralların hayatlarını, büyük savaşları, ilahi metinleri falan yazıyor. Oysa çıkıp kendi gündelik hallerinden, can sıkıntılarından, hatta böbrek taşlarından bahsediyor.
Ve bunu şöhret için yapmadığını da söylüyor, değil mi? O kısım çok dokunaklıydı.
Evet evet. Amacı çok daha insani. Diyor ki, yakınlarım beni kaybettiğinde kim olduğumu, nasıl biri olduğumu daha canlı bir şekilde hatırlasınlar diye yazıyorum. Esasen sevdiklerine bıraktığı bir tür zihinsel miras bu.
Yani bir nevi dünyanın ilk kişisel bloğunu yazmış diyebilir miyiz? Ama kendini övmek için değil, kendini anlamak için.
Harika bir benzetme, tam olarak bu. Kaynak metinlerdeki kendimizi tanımak bölümünde bu niyetini çok net açıklıyor zaten.
Ne diyor orada?
Benim yaptığım bildiklerimi söylemek değil, kendime öğrenmektir diyor. O çağda ben demek, yani kendinden bahsetmek, e, büyük bir kibir olarak görülüyor.
Tabii egoizm gibi bir şey.
Aynen. Ama o buna Sokrates'le meydan okuyor. Sokrates kendinden söz ettiği kadar neden söz eder diye soruyor. Çünkü anlıyor ki insanın kendini anlatmasından, o içindeki kalabalık ve çelişkili sesleri çözmeye çalışmasından daha zor ama daha yararlı hiçbir şey yok.
Ve bu kendine öğrenme çabasını o kadar ciddiye alıyor ki bunu bir meslek olarak tanımlıyor. Benim kaynaklardaki en sevdiğim cümlelerden biri bu. Benim mesleğim, sanatım yaşamaktır.
Evet, müthiş bir cümle.
İlk okuduğumda biraz iddialı gelmişti aslında. Belki biraz kibirli bile. Ne demek istiyor tam olarak yaşamak bir sanattır derken?
Aslında tam tersi. Bu kibrin panzehiri bir cümle.
Diyor ki hayatın asıl amacı ansiklopediler doldurmak, ordular yönetmek, servetler biriktirmek değil, bunlar hep dışsal şeyler.
Hı hı.
Asıl ve en onurlu eserimiz doğru dürüst yaşamaktır. Yani kendi hayatımıza bir düzen, bir anlam, bir denge getirebilmektir. Büyük İskender ve Sezar örneğini boşuna vermiyor.
Evet, o örnek çok ilginçti.
Onlar bile diyor, dünyayı yönetirken en basit insani zevklerinden, dostlarıyla şakalaşmaktan, oyun oynamaktan geri durmamışlar. Montaigne'ye göre bu bir zayıflık değil, tam tersine ruhu sağlamlaştıran bir şey.
Bu günümüzün o durmadan üretmelisin, hep meşgul olmalısın diyen meşhur hustle culture'ına dört yüz elli yıl öncesinden atılmış bir tokat gibi resmen.
Hem de nasıl? Montaigne bizim bu verimlilik takıntımıza muhtemelen kahkahalarla gülerdi yani.
Gülerdi kesinlikle.
Onun için bilgelik ne kadar çok şey bildiğinle değil, bildiklerinle nasıl yaşadığınla ilgili. Zaten bu yüzden dönemin eğitim sistemini de yerden yere vuruyor.
Evet, o eleştirileri de çok sert.
Çocuklara felsefeyi yani yaşamayı öğretmek yerine ezberletilen Latince şiirleri, hiçbir işe yaramayan mantık oyunlarını falan anlamsız buluyor. O meşhur sitemi çok acı. Bize yaşamayı ömür geçtikten sonra öğretiyorlar.
Çok doğru.
Bilgi ve bilgelik arasındaki ayrımı çok net çiziyor. Belki de en can alıcı tespiti şu, başkalarının bilgisiyle bilgin olabilsek bile ancak kendi aklımızla akıllı olabiliriz.
Bu çok güçlü bir laf.
Bilim diyor tek başına bir işe yaramaz, İçine konduğu kap, yani insan kötüyse o bilim en tehlikeli zehre dönüşebilir.
Bu kendi aklıyla akıllı olma fikri onun yalnızlık anlayışına da yansıyor sanırım. Yani yalnızlık onun için sadece fiziksel bir durum değil, daha çok zihinsel bir başarı gibi.
Kesinlikle. Onun için gerçek yalnızlık, şatona kapanıp insanlardan kaçmak değil sadece. Çünkü asıl mesele dışarıdaki kalabalıktan değil, içimizdeki gürültüden kurtulmak.
O meşhur sorusu.
Evet, o müthiş soruyu soruyor. Yurdundan kaçmakla kendinden kaçar mısın? Ve sonra o acımasız benzetmeyi yapıyor. Zincirlerini kırıp kaçan bir köpek gibi tasmanın halkaları hala boynumuzda bizimle gelir.
Yani mekan değiştirerek, iş değiştirerek, hatta ülke değiştirerek kendimizden kaçamayız.
Kaçamayız. Asıl özgürlük o içimizdeki tasmadan kurtulabilmekte.
O kasmayı çıkarmak çok güçlü bir imge. Günümüzdeki o her şeyden sıkılınca şehir değiştirme ya da dijital göçebelik trendlerini düşününce çok manidar. Montaigne bize asıl taşımamız gerekenin bavulumuz değil, iç huzurumuz olduğunu hatırlatıyor.
Aynen öyle.
Ve bu içsel gözlem gücü onu insan doğasının en tuhaf, en karanlık köşelerine de götürüyor. İçimizdeki en büyük gürültülerden biri de korku sanırım. Onun bu konudaki tespiti inanılmaz.
Evet, o korku analizi gerçekten müthiş.
Paris'teki Notre Dame Katedrali'nin kulesinde demir parmaklıkların arkasında duran bir filozof düşünün diyor.
Evet.
Aklı, mantığı ona asla düşmeyeceğini söylüyor. Parmaklıklar sağlam, zemin sağlam ama bedeni. Bedeni o yükseklikten aşağı bakınca korkuyla titremekten, terlemekten kendini alamıyor.
Yani mantık ve içgüdü arasındaki o savaşı anlatıyor.
Tam olarak. Ve buradan vardığı sonuç, felsefe tarihinin en meşhur cümlelerinden biri haline geliyor. En çok korktuğum şeyin korku olması bundandır.
Bunu okuduğumda aklıma yüksek bir balkona çıkınca hissettiklerim geldi. Mantıken düşmeyeceğimi biliyorum ama bacaklarım titriyor, mideme bir kramp giriyor. Montaigne'in dehası burada galiba. dört yüz elli yıl önce hissettiği bir şeyi bugün biz de aynı şekilde deneyimliyoruz.
Evet, evet. Korkunun kendisi korkulan şeyden daha tehlikeli hale geliyor.
Neden?
Çünkü tehlikeden kaçarken duyduğumuz o kör panik, o aşırı telaş bizi mantıklı düşünmekten alıkoyuyor ve çoğu zaman tam da tehlikenin kucağına atıyor.
Anladım. Ve bu içsel çelişki sadece korkuyla da sınırlı değil. Haz ve acı arasındaki o tuhaf ilişkiyi de aynı keskinlikle görüyor.
Kesinlikle. Sokrates'in o güzel sözünü alıntılıyor. Tanrılardan biri hazla elemi birleştirmek istemiş, başaramayınca kuyruklarından birbirine bağlamış. Birbirlerinden kaçsalar da hep ard arda gelirler.
Evet, aşkın en tutkulu anında yüzümüzün neden acı çeker gibi bir ifade aldığını sorguluyor. Ya da en komik şakaya kahkahalarla gülerken gözümüzden yaş gelmesi gibi.
Ressamların gülen ve ağlayan bir yüzü neredeyse aynı çizgilerle çizebildiğini söylüyor. Haz ve acı bir madalyonun iki yüzü gibi birbirinden ayrılamaz.
Ve kendi içindeki bu çelişkileri bu kadar net görebilen birinin toplumdaki çelişkileri de görmesi kaçınılmaz oluyor sanırım.
Elbette bu bireysel gözlemler toplumsal eleştirilere dönüştüğünde Montaigne'in ne kadar zamanının ötesinde olduğu ortaya çıkıyor. Kaynaklardaki Amerika'nın bulunuşu üzerine yazdığı bölüm bunun en sarsıcı örneği bence.
O bölüm gerçekten inanılmaz. Bugün bile okurken insanı rahatsız ediyor.
Çünkü medeniyet dediğimiz şeyin maskesini düşürüyor. İspanyolların yeni dünyaya gidip oradaki halklarla karşılaştığında kendilerini ahlaken ne kadar üstün gördüklerini ama aslında erdem, yani iyilik, cömertlik, dürüstlük bakımından onlardan ne kadar daha zayıf olduklarını anlatıyor.
Ve işin en kötü tarafı ne?
En acı tarafı, kendi ahlaki zayıflıklarını, yani hilekarlıklarını ve açgözlülüklerini onlara karşı bir silah gibi kullanmış olmaları. Resmen sömürmek için her yolu denemişler. O meşhur cümlesi her şeyi özetliyor aslında.
Neydi o?
Bütün bu zulmü, bütün bu katliamları İnciller, biberler alıp satacağız diye yaptık diyor.
Bu medeniyet eleştirisi, onun her şeyin ne kadar göreceli olduğu fikriyle de birleşiyor.
Alışkanlıklarımızın ve geleneklerimizin düşüncemizi nasıl esir aldığını gösteriyor.
Kesinlikle bir toplumda babasını yemek en büyük sevgi ve saygı göstergesiyken, bir diğerinde en korkunç günah olabiliyor. Ya da Antik Sparta'da Likurgos'un hırsızlığı zekayı geliştiren bir eğitim aracı olarak görmesi gibi örnekler veriyor.
Buradan vardığı sonuç da çok basit ama bir o kadar da derin aslında.
Aynen öyle. Diyor ki her şeyi iki kulplu bir çömlek gibidir, iki taraftan da tutulabilir. Tek bir mutlak doğru yok, sadece farklı bakış açıları, farklı alışkanlıklar var.
Yani bugün bizim barbarlık dediğimiz şeye başka bir kültür erdem diyebilir. Bu on altıncı yüzyılın o katı dini dogmaları içinde söylenmiş inanılmaz cesur bir laf.
Çok cesur.
Peki her şeyin bu kadar göreceli, bu kadar değişken olduğu bir dünyada insanın kendi içinin bile sürekli değiştiğini söyleyen Montaigne için hiç mi mutlak, hiç mi sarsılmaz bir şey yoktu?
Harika bir soru. İşte tam bu noktada onun felsefesinin en ilginç ve en dokunaklı kısmına geliyoruz. Her şeyin değişkenliğini kabul ederken tek bir istisna tanıyor. Gerçek dostluk.
La Boétie ile olan dostluğu.
Evet, hayatının en önemli ve belki de tek mutlak değeri. Etienne de La Boétie ile olan dostluğu. Bu ilişkiyi anlatırken kullandığı dil bile değişiyor, neredeyse kutsal bir metin gibi yazıyor. Öteki sıradan dostlukları buna benzetmeyin diye uyarıyor bizi.
Aralarındaki bağın ne kadar özel olduğunu hissettiriyor. Çünkü o, oydu, çünkü ben, bendim gibi basit ama her şeyi anlatan bir cümlesi var. Güvenin, sırrın olmadığı, iki ruhun tamamen birleştiği bir bağdan bahsediyor.
Öyle bir birleşme ki La Boétie çok genç yaşta öldüğünde Montaigne hayatının sonuna kadar onun yasını tutuyor. Şimdi artık yarım bir varlık gibiyim diyor. O gün ikimiz birden öldük.
Sanki kendi varlığının en önemli parçasını kaybetmiş gibi.
Kesinlikle. Bu dostluk, onun sürekli değişen, kararsız insan doğası üzerine yaptığı tüm tespitlerin karşısında duran tek sabit nokta.
İşte bu çok ilginç bir tezat. Çünkü bir yanda bu mutlak, sarsılmaz dostluk var, diğer yanda ise insanın kararsızlığına dair yazdıkları. İnsanın kararsızlığı bölümünde ne diyordu?
İnsanların en güç inandığım tarafı değişmezlik, en kolay inandığım tarafları da değişikliktir.
Tam bir tezat.
Kesinlikle. Kendini anlatırken de bu çelişkileri hiç saklamıyor. Utangaç ve yüzsüz, çekingen ve atılgan, yerine göre bütün bu durumları az çok kendimde görüyorum diyor. Kendisini tek bir kalıba sokmayı reddediyor.
Yani bir gün cesurken ertesi gün korkak olabileceğini kabul ediyor.
Aynen. Bir gün cömertken başka bir gün cimri olabileceğini. Ve bu yüzden insanlar hakkında verilen kesin yargıların hep yanlış olduğunu söylüyor. İmparator Augustos'u örnek veriyor. Hayatı boyunca o kadar çok değişmiş ki kimse onun hakkında net tek bir hüküm verememiş.
Aslında ben buyum demek yerine ben böyle de olurum, şöyle de olurum diyor. Bu günümüzün o kişisel markalaşma, kendini tek bir etiketle tanımlama çabasına ne kadar aykırı bir duruş.
Çok aykırı.
Montaigne bize kendin ol demiyor, sanki kendin olmaya devam et, çünkü o kendin dediğin şey sürekli değişiyor diyor.
Aynen öyle. Ve bu da bizi en baştaki soruya geri getiriyor. Peki, bütün bunlardan sonra Montaigne bize ne söylüyor? Gördüğün gibi bize hap gibi yutulacak kesin cevaplar, bir ahlak kuralları listesi vermiyor.
Aksine sürekli bir sorgulama hali öneriyor.
Tam olarak sürekli bir kendini inceleme ve her şeyden en çok da kendinden şüphe etme hali. Onun bize bıraktığı miras bir cevap değil, bir soru. O meşhur soru, ne biliyorum?
Ve bu sorunun cevabını dışarıdaki kitaplarda değil, kendi içimizde aramamız gerektiğini gösteriyor. Bizi başkalarının bilgisiyle bilgin olmak yerine kendi aklımızla akıllı olmaya, kendi hayatımızı en büyük eserimiz olarak görmeye davet ediyor.
Kapanışı yine Montaigne'in bir düşüncesiyle yapalım mı? Çünkü en güzelini o söylüyor. Diyor ki, herkesin kendi kendini tanıması öğüdü o kadar önemli olmalı ki, bilim ve ışık tanrısı Apollon bize diyeceklerinin özeti olarak onu tapınağının alınlığına yazdırmış. Kendini tanı.
Müthiş bir kapanış.
Ve sonra dinleyiciye dönüp şu soruyu sorabiliriz belki. Peki siz hayatınızın tapınağının alınlığına ne yazardınız? Kendinizi tanımak için en son ne zaman durup o maskenin ardına gerçekten baktınız? Montaigne'in dediği gibi kendiniz için bir ders olmaya hazır mısınız?